Alo.
Cihan Bey, Erkan ben. Koruma personellerinden. Baran Bey beni arıyormuş. Evimin her tarafında adamlarını yerleştirmiş.
Neredesin sen? Çabuk söyle.
Ben de bu mesele için sizi rahatsız ettim.
Söyle çabuk diyorum sana. Neler çevirdin yine söyle.
Cihan ağam, ben kötü bir şey yapmadım. Ben size ihanet eder miyim? Beni kandırdılar.
Ya kim kandırdı seni kim?
Her şeyi anlatacağım. Ben bir yalanın kurbanı oldum. Sizinle görüşme fırsatımız olursa her şeyi anlatacağım.
Neredesin? Söyle çabuk. Aldırayım çocukları seni söyle.
Aman Cihan ağam, yapmayın. Kimse bilmesin. Sizi aradığımı öğrenirlerse ailemi öldürürler. Ben bir tek size güvendim. O yüzden sizi aradım.
Tamam, tamam sakin ol. Kimse ailene bir şey yapamaz merak etme. Neredesin sen onu söyle bana. Tamam. Tamam ben geliyorum.
Sen de fark ediyorsun değil mi? Artık bir yerlere takılıp düşmüyorsun.
Ayağım acıyor. Ayağım çok acıyor, yürüyemiyorum.
Yani Dilan, civciv kadarsın ama nasıl bir güç varsa sende omzumu çürüttün.
Acıyor ama.
E ne yapalım, yürütmeyelim bari.
Tamam, tamam. Şaka yaptım.
Acımıyor mu yani?
Yok hayır, biri görecek, hadi indir.
Karım ayağını burkmuş. Ne yani? Utanacak mıyız taşımaktan?
Burkmadım diyorum, indirsene. Yok yok. Kesin bu konağın yollarında bir şey var.
Hadi itiraf et. Yürüme konusunda biraz sıkıntılıyız.
Canlarım benim. Niye masumsunuz böyle? Yoksa siz de mi hissettiniz? Yapmayın. Siz bari bükmeyin boynunuzu. Hele sen. Kurudun mu orada? Göremedim mi ben seni? Ha? Kurtaramadım mı? Ama kızımı kurtaracağım. Ne olursa olsun koruyacağım. Tabii şimdi istemedi benim kızım olmayı. Ne dese haklı. Ne yapsa başım üstüne. Küsmeyeceğim ona. Bekleyeceğim. Belki yine girecek bu kapıdan bir gün. Sarılacağım kızıma. Eski günlerdeki gibi. Bebeğimin beşiği camdan yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan, nenni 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 bebek oy.
Size bir bakayım dedim Sabiha Hanım. İyi misiniz? Var mı bir ihtiyacınız?
İyiyim Havin. Çiçeklerle ilgileniyordum.
Nasıllar? Onların bir ihtiyacı var mı diyeceğim ama siz zaten hepsiyle ilgileniyorsunuz.
Elimden geldiğince. Bak şu. Bunun yaprakları sararmış. Yeni yaprak da yok görünürde.
Bazen ne yaparsan yap olmuyor işte.
Eminim siz onu iyileştirirsiniz Sabiha Hanım. Daha çok yaprak vermesini sağlarsınız.
Öyle mi diyorsun abi? Ya kızımı, Dilan'ı? Ona da iyi gelebilecek miyim bir gün? O çok güçlü bir kız. İnatçı. Ama anne sevgisi görmemiş. Kalbinde kocaman bir boşluk var. Ama o kalbe beni almadı. Almak istemedi. Bir gün o kalbe girebilecek miyim? Alacak mı beni?
Hiç şüphem yok Sabiha Hanım. Bugün değil belki ama vakti geldiğinde alacaktır annesini kalbine. Sizin için nasıl siper oldu gördünüz. Devamı da gelecektir eminim ben.
E oğlum otursana, ne ayakta kaldın?
Sağ ol babaanne. İyi böyle. Benim size diyeceklerim var. Ya aslında şimdi değil de akşam yemekte herkes varken söylesem daha iyi olur. Baba, senden özellikle rica ediyorum. Akşam bu masada buluşalım.
O nedir oğlum şimdi? Buradayız işte, ne diyeceksen de. Ne diye akşama randevu veriyorsun?
Ama ne? Merasime ne lüzum var oğlum?
Var babaanne var. Hatta bayağı bir merasime lüzum var.
Hayır olsun inşallah.